Operasyon Aksaray merkezde gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre Türkiye'de birçok ilde kılıktan kılığa girerek dolandırıcılık olayını gerçekleştiren ve son 2 yılda Düzce'nin de olduğu 15 ayrı ilde 48 ayrı dolandırıcılık olayına karışan 80 yaşındaki Ahmet A., Aksaray'da polisin gerçekleştirdiği operasyonla bir vatandaşı dolandırmak isterken suçüstü yakalandı. Polis tarafından binbir surat olarak aranan 80'lik dolandırıcı Ahmet A'nın Aksaray'da olduğu bilgilerine ulaşan Asayiş Şube Dolandırıcılık, Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirleri ekipleri hemen harekete geçerek şahsın bulunduğu adresi tespit etti. Bir süre yapılan teknik ve fiziksel takibin ardından operasyon için düğmeye basan polis ekipleri binbir surat dolandırıcı 80'lik Ahmet A'yı bir vatandaşı dolandırmak üzereyken sahte kimlikle suçüstü yakaladı. 80'lik dolandırıcıyı gözaltına alan polis ekipleri üzerinde yaptıkları aramada 40.500 dolar 2.340 lira nakit para ele geçirdi. Şahıs hakkında araştırma ve soruşturma yapan polis ekipleri Ahmet A'nın kılıktan kılığa girerek tüm Türkiye'de yaklaşık 10 yıldır yüzlerce dolandırıcılık olayı gerçekleştirdiğini, 2016 yılı öncesi yakalanarak çıkarıldığı mahkemece tutuklandıktan sonra Konya Kulu Açık Ceza ve İnfaz Kurumu'na teslim edildiğini, 2016 yılında sahte hastalık ile cezaevinden çıkarak firar ettiğini tespit etti. Ahmet Ağa'nın firar ettiği 2016 yılından bugüne kadar yaklaşık 2 yıldır sürede 48 ayrı dolandırıcılık olayını gerçekleştirdiğini, 15 ayrı ilde polis tarafından 1001 surat dolandırıcı olarak arandığını tespit eden polis, şahsın 8 yıl 1 ay kesinleşmiş hapis cezası olduğunu belirledi.